Arkadaşlar yeniden merhaba. Saba hocamızı hatırlıyorsunuz. Saba Deniz Uzun'la bir video daha yapacağımı söylemiştim. Aile dizimi konusunda bir videomuz vardı kanalımızda. Şimdi de Theta Healing son dönemde yine aile dizimi gibi son derece popüler, merak edilen konular arasında Theta Healing nedir? Nasıl yapılır? Theta Healing ile ilgili birçok soruya bu videoda cevap bulacaksınız arkadaşlar. Hatta baştan da söyleyelim. Bu konuda eğer yorumlar kısmına çok fazla soru gelirse ki Saba hocamız da onları cevaplamaya da çalışacak ama eğer çok fazla birikirse o sorular bir canlı yayında Theta Healing ile ilgili yapabiliriz. Onunla ilgili de paylaşımlarda bulunabilirim ilerleyen günlerde. O yüzden kanalı takipte kalın. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hilton'dayız yine. Devam ediyoruz. Aile diziminden sonra bu kez Theta Healing'i konuşacağız. Önemli bir e, gün bugün e, Hilton'da. Çünkü e, Vianna Stibal da burada. E, Louise Hay gibi e, bu dönemde son derece bu anlamda önemli isimlerden, eğitmenlerden bir tanesi. E, kaç gün sürecek? Kaç gün daha buradasınız? Ne kadar zamandır Hilton'dasınız?
Evet, e, Vianna Stibal ikinci Türkiye'ye geliyor.
Evet.
Hakikaten son dönemin Louise Hay gibi önemli isimlerinden birisi ama özelliği şu ki yanında şifacılığı da çok yüksek. Çok çok yüksek şifacı bir kadın. Kendisi e, kendi dördüncü aşama kanserini iyileştirmiş yıllar önce ve dünyada birçok kitabı var. Şu anda biz sezgisel anatomi eğitimindeyiz. Ben eğitimin içindeyim. Eğitmen yetiştiriyor. Ve daha on gün biz buradayız ama Vianna bir aydır yaklaşık burada. Ee, yeni öğrencileri oldu ve Türkiye'de çok sevdi. Devam ediyor. Sezgisel anatomide de organların hislerini anlatıyor bize Alper Bey. O kadar zevkli ki mesela karaciğer niye hastalanır? E, bu tıbbi anatomik kısımdan hariç olarak hangi duyguyu tuttuğu için, hangi bilinç dışı programlarını tuttuğu, biriktirdiği, hazmedemediği, dönüştüremediği için.
Kaygı mı ağırlıklı?
Aa, hayır, karaciğer genelde öfke, haksızlığa uğrama.
Karaciğerde. Öfke. Hmm.
Mesela akciğer yas, tutulamamış hüzünlerdir. Ve bununla ilgili programlar, inanç programları çok olduğunda ve bununla ilgili çok fazla sınandığında kişi e, zaten dış etkenlerle birlikte aldığı, atıyorum sigara, başka bir şey, e, bir de duygusal olarak bunları taşıyamayacak durumdaysa o organ bir şekilde aslında sana yardım etmek için de hastalanıyor.
Hmm.
Neden hastalanıyor? Diyor ki bak bunu artık taşıyamıyorsun. Bir kere işaret alıyor, bir kere bir hüzne tutuluyor, iyileştiremiyor. İkinci, üçüncü işaret alıyor, sonra organda sıkıntı olmaya başlıyor. Dolayısıyla doktorlar tedavilerini yaparken acaba burada da bilinç dışından hangi programlar tutulmuş diye biz de o inanç programlarına kendi kendine yardım etmek için insanlarda bakış açısı geliştirebilmeleri için destek veriyoruz Theta Healing'in içinde.
Şimdi uluslararası ifadesi bu, Theta Healing. Türkiye'de buna şey diyebilir miyiz? Şifa yöntemiyle iyileşme midir bunun Türkçesi?
Bilmiyorum tam olarak, biz kendi kendine yardım etme diyoruz.
Kendi kendine yardım etme.
Kendi kendine yardım edebilme, kendini görebilme, kendinle bütünleşebilme ve yaratıcının sana verdiği tam ve bütün olan sistemi layık olduğun şekilde tekrar yapılandırıp devam ettirebilme diyoruz. Çünkü yaratıcının ayarlarına dönme de var burada Alper Bey. Yaratıcının ayarları bize tam ve mükemmel olanı verdi. Biz bu ayarları bu düşünsel korku, endişe, kaygı, yüksek stres, şiddet, öfke, parasızlık, kıtlıkla bir şekilde bozduk. Özellikle de korku enerjisiyle. Dolayısıyla tekrar onun verdiği ayarı hatırlamak için adım atmak. Ve aslında bizim dinimizde şöyle bir mantık var biliyorsunuz, aracısız bir din.
Hı hı.
Muazzamlığı oradan geliyor. Vayana da şunu söylüyor. Aracısız olarak kendinle konuş, organınla konuş. E, kendin neden orada bir kopukluk olduğunu fark etmeyi dene. Neden o organ kendini kapattı bunu fark etmeyi dene. Ve yaratıcıdan iste. Çünkü yaratıcı her şeyi muazzam bir şekilde yapabildiyse tekrar onun becerisini kendi bedeninde aktif edebilirsin. Biz o beceriyi alamayacağımızı, layık olmadığımızı, hak etmediğimizi zannediyoruz. Aramızda büyük büyük perdeler, engeller olduğunu zannediyoruz. Halbuki biz onun bir parçasıyız, onun var ettiği bir sistemin parçasıyız. Dolayısıyla sistemin parçasıysak onun bilincinin küçücük bir tohumu bizde de var. Biliyor musunuz kalpte altın varmış, yeni söyledim.
Kalpte altın.
Çok az miktarda, evet.
Allah Allah, bilmiyordum.
Altın oran derler ya, altın gibi parlıyoruz biz aslında.
Altın oran, evet.
Bilgimiz de parlayabilir. Bu bilgileri açığa çıkartıyoruz ama Theta Healing, neden Theta Healing derseniz, Theta frekansında ve Theta dalga boyutunda çalışır Alper Bey.
Hı.
Theta dalga boyutu da bu uyur uyanıklık halinde hiç lucid rüya gördünüz mü siz? Ay içim gidiyor gibi zannettim, işte yarınki işimle ilgili bir şey gördüm ya da bir ay önceki gördünüz değil mi?
Gördüm tabii, çok.
İşte o lucid rüyalar Theta Healing, Theta seviyesinde olduğunuzdandır.
Hı hı. Hı.
Orada siz ne düşünürseniz sistemin bilincinin içinde yer alıp düşüncelerinizi yaratıcıya çok hızlı sunabilirsiniz. Biz o becerinin gelişmesine yardım ediyoruz Theta seviyesindeyken.
Lucid rüyada ne görüp ne göremeyeceğimi şekillendirebiliyor muyum?
İsterseniz yapabilirsiniz. Evet, mesaj alabilirsiniz.
Çok ilginç.
Theta seviyesinde olmayı deneyimletmek gerekiyor kendimize. Bu arada güzel bir şey söyleyeyim size. Her gün theta seviyesine çıksak serotonin hormonu salgılıyoruz.
Ne kadar güzel.
Harika bir şey değil mi? Neşeli ve mutlu bir insan oluyoruz.
Evet.
Bu bile zaten iyileşmek için bize bir adım attırıyor.
Tabii.
Ne kadar üzüntü, ne kadar yas, ne kadar korku varsa, ne kadar iyileşme çabasında olsanız da sizi geri çekiyordur.
Nasıl teta seviyesine çıkabiliriz peki?
Evet, theta seviyesine çıkmayı Theta Healing derslerinde öğretiyoruz. Sizin olmanızı çok isteriz.
İnşallah gelmeyi ben çok isterim. Theta Healing derslerine katılıp, tabii neticede bu bir eğitim süreci, kendi kendimize yardım etmeye başlayabiliriz.
Evet, kesinlikle. Çok hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü yaratıcı zaten bu programları bize vermişti daha önce.
Biz sizinle yaptığımız aile dizimi videosuna da bakarlarsa geçmişe ait atalarımızda yaşanan hikayelerle bir sürü hissi kaybettik Alper Bey. Mesela sevebilme hissini kaybettik. Mesela koşulsuz sevilebilme hissini kaybettik. Nasıl kaybettik? İnanıyor musunuz koşulsuz seveceğinize, ben sevileceğinize? Ben hiç inanmadım düne kadar. Çünkü doğduğumuz andan itibaren Alper gülerse öptüler. Dolayısıyla burada bir koşul var. Sempatik olursan, gülersen, şirinlik yaparsan öperler.
Hı.
Yani seni her halinle koşulsuz sevebileceğine inanamıyorsun artık bir süre sonra. Ama sistem aslında koşulsuz sevgiye programlıydı Yaradan tarafından. Ve koşulsuz sevildiğini hisseden insan her yerde zaten güçlü, sevgi dolu ve şifalı hisseder. Bu hisleri tekrar hatırlatmak üzerine kurulu da bir sistem. Çünkü bakın biz hani diyor ya, istediklerimi nasıl yaratabilirim diyor kişi. Zihinden olumlama yapmaya başlıyor zihniyle. İşte tekrar ediyor. Sonra da öfkeleniyor Alper Bey. Diyor ki bu sistemler zaten hiç işe yaramıyor. Hurafe bunlar diyor. Çünkü sadece zihniyle tekrarlıyor. Zihin maymundur. Biliyorsunuz maymun zihni derler doğulu, uzak doğuda.
Hı hı. Hı.
Doğu, uzak doğu kültüründe maymun derler zihne. Çünkü maymun daldan dala atlar ya, zihnimiz de atlıyor değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Aynı anda neler düşünüyoruz?
Tabii.
Şu anda konuşurken bile bir taraftan dersi düşünüyoruz, bir taraftan acaba güzel çekim oluyor mu diye düşünüyoruz.
Tabii tabii.
Acaba ne soralım, bizi severler mi diye düşünüyoruz. Bakın zihin ne kadar çok atlıyor. Ama kalpte his bir tanedir. Şu andaki hissimiz nedir şu anda baktığımız zaman? İyi bir şey yapmak ve birilerinin yüreğine dokunabilmek. Hissimiz ortak değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla aslında siz de bu hissi alırsınız bizden. Yani his geçirgendir ve biz hisleri tezahür ettiririz. Ama korku olsa şu andaki programda bu korku enerjisini hisseder diğerleri. Ve ne olur biliyor musunuz? Siz hangi histeyseniz o histe olan hikayeleri çekersiniz. Siz ne düşünürseniz o olmaz. Siz ne hissederseniz olur. Dolayısıyla Theta Healing bu his ve duygunun yapılandırmasında çalışan bir sistemdir. Ve muazzam çalıştı benim hayatımda. Şunu söyleyeceğim size bütün samimiyetimle. Üzerimde işlemeyen hiçbir sistemi anlatmadım ben. Çünkü insanın zamanı çok kıymetli. Zaman çok büyük bir kıymete sahip.
Siz nasıl başladınız Theta Healing'e?
Evet, ben biliyorsunuz oğlumdan dolayı serüvenimi anlatmıştım. Vayana sağ olsun artık <coughs> çok özür diliyorum.
Evet.
Şifa çalışmıyor birebir. Fakat serebral palsili beyni çalışmayı çok seviyor. Ve daha doğrusu her şeyi yaratıcıya soruyor Alper Beyciğim. Öyle muazzam ki oturuyor, teta seviyesine çıkmayı deneyimliyor ve sonra yaratıcıya soruyor. Yaratıcı, işte bu programı yapmam uygun mudur? İster misin? Yaşama hizmet edecek mi? Bu kişiye dokunmam uygun mudur? İster misin? Şimdi diyeceksiniz ki oradan Allah evet uygundur mu diyor. Hayır, bu bir his. Hisli kalpler koku deriz ya.
Hı.
Hissetmiştim ben onu. O his yapılandırmayı genişletmek için çalışıyor. Ve gelen cevaba göre hareket ediyor ve çocuğumu kabul etti sağ olsun.
Biliyor musunuz, beynine çalıştığında benim oğlum hiç konuşamıyorken o gece iyiyim dedi. Çok samimi söylüyorum size. O anı yaşamalıydınız. Ben öyle bir an yaşamadım. Hayatımda ve doğumda sıkıştığı için doğumdan sanki tekrar kanaldan çıkar gibi bedenimde çok değişik hareketlere şahit olduk biz benimle çalıştıktan sonra.
Allah Allah.
Size anlatamam. Bu böyle yaşanacak bir şey ve hayatımda bir kere yaşadım. Ve çok da güzel gelişmesine destek veriyor. Ama bunu verirken Alper Bey bizle de çalışıyor.
Hmm.
Çünkü biz etrafımızdakilerin bilincini etkiliyoruz. Bu çocuğum asla iyileşmez diyorsa anne, çok korkuyorsa, ben ne yapacağım bununla, hayat boyu biz buna mahkumuz diyorsa, çocuk o D N A programını takip ediyor, biliyor musunuz? Dolayısıyla özellikle buradan söyleyelim ki çocuklarınız için kendi üzerinizdeki programlarla çalışın. Ve çocuklarınızın geleceğinde çok güzel açılımlar olduğunu göreceksiniz. Ve kendiniz için de asla geç değil. Ne zaman isterseniz inançlarınıza bakıp dönüştürmek için yolculuğa çıkabilirsiniz.
Harika mesajlar. His yüklemesi diye bir uygulama da var galiba, değil mi Theta Healing'de?
Evet, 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 evet.
Yapabilir miyiz?
Yaratıcıdan rica ediyoruz. Hangi konu üzerine yapalım?
Sağlıkla ilgili olabilir.
Sağlıkla, evet.
Nasıl ilerleyeceğiz?
Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve e, yaratıcının bu hisleri bize hatırlatması için ricada bulunuyoruz içsel olarak. Ve sadece elimizi ayağımızı bağlamadan içimizden evet diyoruz. Neden Theta Healing'de evet denir? Çünkü evet bilinçaltının çok kolayca aldığı bir komuttur. İstiyorum bile daha zordur.
Hı hı.
Evet onaylamak demektir. Evet, ben bu hissin tezahürünü hatırlamak istiyorum tekrardan deriz. Dolayısıyla ben cümleyi söylediğimde siz evet derseniz, sizin izleyicileriniz de ne zaman izleyip evet derse bu his tekrar hatırlanacaktır sizin üzerinizde. Hatırladığınızda da hayatınızda daha çok var olacaktır.
Başka nelerle his yüklemesi, nelerle ilgili yapılabilir onları?
Her konuda yapılabilir. İyi olan her konuda, hayrı olan, sisteme hizmet eden, yaşama hizmet eden her konuda size negatif olanın tam tersini yükleme çalışması yapılabilir.
Sağlığı yapalım, ondan sonra biraz daha konuşalım o yüklemeler.
Yapalım, yapalım, yapalım.
O zaman ben gözlerimi kapatıyorum.
Evet. Bütünsel bir sağlığa sahip olabileceğinizi bilmek ister misiniz?
Evet.
Korkularınızdan etkilenmeden vücudunuzun sağlıklı ve diri bir yapıya sahip olabileceğini bilmek ister misiniz?
Evet.
Diğerlerinin korkularına, endişelerine takılıp kalmadan da sağlıklı hayatınıza devam edebileceğinizi bilmek ister misiniz?
Evet.
Uzun ömürlü bir yaşama sahip olmanın da mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Ve vücudunuzda bulunan virüs, bakterilerin koşulsuz sevgiye dönüşmesinin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Yaratıcının en iyi ve en yüce tanımıyla tüm bunların mümkün olduğunu, güvenli olduğunu, zaten öyle olduğunu, zaten izinli olduğunuzu, ne zaman ve nasıl olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evet, sağlık konusunda his yüklemesi. Ayrıca başarı, para, her konuda.
İstediğiniz her konuda olabilir. Korkular, korkuların tam tersi hisleri hatırlamak üzerine her konuda olabilir.
Peki vaktimiz ne kadar, şöyle bir e, bakayım. E, sanırım iki üç dakikamız daha var. E, şöyle e, merak ettiğim konu, bu eğitim süreci ne kadar zaman alıyor?
Şimdi çok modülleri var Alper Bey. Ne kadar adanmış hissediyorsun, ne kadar devam etmek istiyorsun. Sadece şunu söyleyebilirim. Her insanın yaşamında bence terbiye etmesi gereken disiplinler var içinde. Zihnini kullanabilmesi için, kendine yardım edebilmesi için giriş modülü var. Örneğin giriş modülünden üç tam gün başlayabilirler. Hayat tarzı yapmak, hayatlarının içinde kullanabilmek için. Mesela sizler gibi kendine özel meslekleri olan insanlar hayatta pratik yapmak için, kendilerine hizmet etmek ve etrafındakilerine de zihinsel yapılarını kullanabilmelerini, daha iyi kullanabilmelerine yardım etmek için bir modül bile çok şey değiştirecektir. Fakat hani bizler gibi adanmış oluyorsanız <laughs> uzun yıllar sürüyor.
Evet.
Çok değişik modülleri var, çok değişik eğitimleri var, çok değişik sistemleri var. Çok değişik konu başlıkları var. İlişkiler üzerine, sağlık üzerine, para üzerine, finans üzerine, iş hayatı üzerine, dünya ilişkileri üzerine, hayvanlar üzerine, bitkiler üzerine. Modülleri siz seçiyorsunuz. Ne kadar devam etmek istiyorsanız.
Mesela en yaygın olanı belki ilk başta da konuştuğumuz, mutsuz, huzursuz hissediyorum kendimi ve bu alanda kendime yardımcı olmak istiyorum. Bunun için ne kadar eğitim almam? İlk modül yeterli olur mu mesela?
Bence ilk modüldeki program gayet güzel hizmet eder. Bakış açınızı çok genişletecek ve kendi kendinize birçok şey pratik edebileceksiniz.
Harika. Onun dışında belki en yaygın olan, e, ya maddi anlamda biraz daha rahatlamak istiyorum ama e, bu anlamda bir takım sıkıntılar yaşıyorum gibi düşünceleri olanların ne yapması gerekir?
Hı hı. Bir programı da sırf para bolluk üzerine aile dizimi ve teta ile yapalım. Ne dersiniz? Uzun uzun anlatalım.
Evet. Evet, para bolluk üzerine aile dizimi.
Evet, yapalım.
Harika olur. Harika olur. O zaman e, üçüncü video içinde bu anlamda e, müjdeyi vermiş olduk Saba hocamızdan.
Evet.
E, para bolluk üzerine aile dizimi ve Theta Healing videosu da gelecek arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun, var olun. Siz de e, yetişeceksiniz programınıza Hilton'daki. E, Biz de videoyu burada noktalayalım. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım.
Çok teşekkür ediyorum size. Kalbinizi bu konulara açtığınız için.
Rica ederim. Sağ olun.
Herkesin yolu açık olsun. Ne zaman videoyu izlerseniz altına evet yazmanız, sorularını sormanız yeterlidir. Bizler ona göre inşallah sizlere hazırlanıp cevaplarımızı sunacağız.
Peki. Tekrar teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Ne kadar çok kişiye ulaştırırsak o kadar güzel olur hepimiz için. Tekrar teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.